Bak bir anlık dikkat dağılması gördünüz mü? Saygılar sevgiler hocam bu arada. Ellerinizden öpüyorum.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz. Bugünkü programa Salih'le başlıyoruz. Bak başına gelene. Bak başına gelene Salih'in.
Abi dikkati dağıtmayacaksın.
Alacağız başa tabii canım.
Abo ayağı yardı lan.
Olur mu? Bak şimdi burada gidiyor 70-80 gibi bir sürat. Orada araba kafayı çıkarmış tırın arkasından. Bu beton mikserine dokundu mu dokunmadı mı emin değilim ama dokunmuş gibi sanki. Ve ondan
Ya böyle ramak kalmış hocam. Sanki dokunuyormuş da önünden geçmiş gibi.
sonra Salih ona atarlanıyor. Ya niye atarlanıyorsun sen, önüne baksana. Bak kamyon fren yapmış. Yerler çok kötü. Eh be Salih, bu saatten sonra yapacağım bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Buradan bu arada profesyonel bile kurtaramaz yani. Çok iyi manevra yapabilmesi lazım da zordur ya.
Yani ne kadar fren yaparsan yap.
İmkansıza yakın yani.
Ama çok iyi düşüyorsun ya. Motordan resmen iki ayak atlıyor ve iki ayağının üstüne yere düşüyor.
Of çok kötü olmuş ayağı lan.
Ama yine de tabii uf oldu. Bak asfaltın kalitesine bak. Biz gelirken görmüyorduk ama sen görüyorsun. Bu asfaltta fren tutmaz arkadaşlar. Tutmaz.
Az var buz pateni yeri gibi lan.
Böyle yağ gibi kayar gidersiniz yani. O yüzden gözünüzü dört açın lütfen ya. Bak neler oldu. Zaten kılık yok, kıyafet yok. Geçmiş olsun.
Kimse de siklemedi adamı. Küfür için pardon ama.
Devam ediyoruz. Akın ve Okan. Önde Okan, arkada Akın. Aa, Okan arabanın soluna gitti.
Aa.
Akın benim neyim eksik dedi, o da gitti. Değil mi?
İkisi de gitti la.
Vallahi öyle oldu. Büyük geçmiş olsun ama burada şey çok, platinler, vidalar var yani. Vallahi bak şimdi Okan, köpek falan var orada. Bak şimdi göstereceğim. Bu da köpek. Okan köpekten korkunca ya da çekinince arabanın soluna atlıyor. Ama o sırada Okan
Burada ne oğlum, bu yumurta çetesi mi? Pusu atmış biri var burada. Yumurta çetesinin işi olabilir bu ha.
hedefe öyle bir
<laughs> Oğlum pusu atmış birisi burada. <laughs> Oğlum bak büyük tezgah var burada.
kilitleniyor ki artık dönmesi falan imkansız. Arkadaşının peşinden o da dümdüz gidiyor ve olanlar oluyor.
Çok geçmiş olsun.
Şimdi bir kot, bir motor pantolonu var gibi, bir motor botu, kısa bot var gibi ama bakın ne kadar yetersiz olduğunu görün.
Feci düşmüş oğlum.
Kıyafet deyip geçmeyin. Yani bu süratlerde yaptığınız kazalarda gerçekten çok iyi kıyafet olması gerekiyor. Çok iyi. Bak ayakkabı gitmiş zaten ayağından. Yok, çorapla kalmış.
Ben geçen Beytepe'de zincirleme kaza yaptım. 7 araba zortladık. Ya Beytepe'nin buralarda çok kötü kazalar oluyor. Geçen mekanı cennet olsun. Köy yolunun orada bir kaza yapmışlar arkadaşlar. Bir kız kardeşimiz vefat etmiş. Ama gerçekten çok kötü bir kaza yani.
Çok kötüydü. Çok dikkatli araba kullanın bakın. Motorda zaten daha da risk yüksek. Arabada da riskler çok yüksek. Çok böyle bazı yerlerde insanlar çok kontrolsüz hızlanıyorlar. Çok böyle fütursuzca bakmadan etmeden gazı köklüyorlar. Çok kötü şeyler, sonuçlar ortaya çıkıyor. Lütfen dikkat edin. Mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Pantolonun hali ortada. Kıyafet seçimi önemli. Yavuz'la devam bakalım, Yavuz ne yapmış? Sürat ne? 90'lar 100'e yaklaşıyor falan. Neyse motorları geçti, arabaları geçti. Gidiyor. Sürat ne? 100 küsur 90'lara düştü. Sol şerit durmuş. Bu çok tehlikeli bir durum. Ve Yavuz yaşıyor işte bu tehlikenin içine, göbeğine doğru gidiyor. Nedir bu tehlikeli durum? Gelin bakalım şimdi. Bak burada arabaları geçti. Şimdi burada sol şerit durmuş. Dönüş var büyük ihtimal. Sağ şerit daha açık. Sol şeritteki bütün arabaların sağa
Hepsi bu arada bak şu an hepsi sağa bakıyor. Geçeceğim. Geçeceğim. Burada 2 dakika bekleyemem. 30 saniye bekleyemem. Sağa geçeceğim. Kurtulacağım. İki arabada olsa geçeceğim diye. Hepsi sağa bakıyordur buradakilerin. Bak şu sıranın olduğu gibi sağa bakıyordur.
geleceğini düşünmek zorundasın Yavuzcuğum. O yüzden daha sağa şeridin ortasına yanaşıp etrafında bir güvenlik balonu oluşturman lazım. Neydi bu güvenlik balonu?
Bak. Şu kitabı her gördüğümde şu güven sırıtışı, şu hocamın şu bakışı. Şu kitabı okuyun oğlum.
Kitaptan açalım, okuyalım. Bak, güvenlik balonu sürücünün kendi çevresinde oluşturması gereken hayali bir alan vardır. Diğer yol kullanıcıları tarafından bu alana doğru yapılan müdahale bla bla bla. Tamam mı? Şimdi sen 76
Evet bu arada Zafer Hoca'nın dediği gibi şurada olsa tık diye bir manevra yapıp kurtulacak bak. Tık ya.
kilometreyle arabaların dibinden gidiyorsun. Bari yaptın, kaç. İkinci kurtuluşu yine var. Ver kontrayı, sağ kaç. Ama sen korna çalıp dümdüz gidiyorsun aracın üstüne.
Evet bir de korna refleksi çok sıkıntı.
Büyük geçmiş olsun vallahi Yavuzcuğum. Umuyorum ciddi bir şeyin yoktur.
Korna refleksini bırakmak lazım.
Avusturya'dan gelen bir video İsmail'den. Karşıdaki sürücü kayıyor. İsmail'in altına doğru geliyor. En korktuğum şey özellikle darlık yolunda.
Evet ya, arabanın altına girdi mi bu çok korkunç bak. Her videoda biz de bunu görüyoruz ediyoruz, hep ramak kalıyor ya bunlara, çok tehlikeli. Biraz daha şu açıyla gitse girdi altına, anladın mı?
Karşıdan
Biraz daha şu açıyla gitse Allah korusun.
böyle gelip virajı alamayıp kayıp benim altıma biri gelecek diye ya da direkt gelip bana çarpacak diye gerçekten korkuyorum. Gerçekten. Çünkü hız denemeleri yapıyor. Bilen bilmeyen herkes orada hız denemesi yapıyor. Bu durumun aynısını orada yaşamak istemiyoruz.
Abi şuna bir baksana ya. Ne o?
Ne diyorsun oğlum sen? Bu ne lan? Milisaniyeyle kurtulmuş lan. Harbi sadaka ömrü uzatır ya. <laughs> Oğlum. Bir milim bir milim. Dikkat edin, o harbi çok tehlikeli. Bedeni ayaklandı, kafa koptu. Değil mi abi? Orada bile adam çok saniyelik o adrenalinle hemen ayağa kalkıp uzamış.
Muhammed'le devam edelim. Dümdüz bir yol, ileride sola doğru dönüyor. Bomboş bir yol ama bak burada ne oluyor? Bak burada ne oluyor? Muhammed bomboş yolda hafif bir sol viraj, paldır küldür yerde.
Ama hiç kıyafet de yok ki baba ya. Bir tane kıyafet yok ya.
Hay Allah.
Çok geçmiş olsun.
Neyse ayağa kalktı, bir rahatladık. Bak şimdi buradan giderken o virajı hesap edemiyor. Dolayısıyla tam girişinde bir fren yapıyor. O fren gelince artık her şey kaçar. Bakış tümüyle karşıya kilitlenir. Aslında nereye bakması lazım? Kafayı nereye çevirmesi lazım? Yeşil
Old money tarzı.
çizginin sonundaki hedefe doğru. Ama sen nereye bakarsan oraya gidersin. O sırada fren bir iki defa daha deneme falan derken Muhammed düşüyor.
Geçmiş olsun.
Tuğra'yla gidelim.
Benzinlik giremedi bak, tersten girecek benzinliğe bak.
Tuğra gidiyor, bıdı bıt bıdı bıt durmuş trafiğin yanından.
Oo, bunu sanki gördük lan biz bunu.
Kamyonet dönüyor, Tuğra çarpıyor. Ben hiç şaşırmadım çünkü son derece beklenen bir olay yani.
Bu arada normalmiş ya.
Tuğra ayna niye böyle? Şimdi kamyonete de kızamayız biliyor musun? Senin ayna böyle, aynaya neye bakmadan dönmeden diye kızamayız. Sinyal de vermiyor adam ama bir önceki veriyor. Şimdi bu araç oraya sinyal veriyorsa oraya bir dönüş var. Kamyonet de dönebilir. Dönmesin mi yani sen geliyorsun diye herkes dümdüz mü gitsin? Ya bunu artık hesaplayın ya.
Bu arada burada şunu söyleyeceğim. Bu adamın sinyal vermemesi yanlış, eyvallah. Ama bu adam şurada bir aynaya baksa zaten aslında bir tehdit görmüyor ya. Ya baktığı zaman adam burada şuraya gelmek üzere demiştir ki şurada aynaya bakmıştır, bir tehdit görmüyor. Zaten gelebilecek bir araba yok. Yani baktığın zaman zaten tek başına ilerliyor. Yani yine kontrol için baksa bile motorcunun oraya gitmesi çiu diye gidiyor oraya bir anda.
Sinyal veriyorsa oraya bir dönüş var. Kamyonet de dönebilir. Dönmesin mi yani sen geliyorsun diye herkes dümdüz mü gitsin?
Aleykümselam.
Ya bunu artık hesaplayın ya. Bir dönüş varsa oraya döner mi?
Buna harbi dikkat etmek lazım ya.
Volkan'la devam edelim. Volkan beton yolda sürüyor. Önde de arkadaşı gidiyor.
Düşecek gibi. Direkt kayacak düşecek değil mi?
Bir araba var, onu solluyorlar. Beton yolları pek sevmiyorum açıkçası arkadaşlar.
Abo.
Ve Volkan geldi.
Araya sıkışacak. Ne saçma bir yol la bu arada. Arası niye böyle oğlum bunun?
Açıkçası arkadaşlar. Ve Volkan
Çok çok saçma bir yolmuş lan.
yerde. Motor düşüyor, Volkan yerde. Hepiniz ne olduğunu gördünüz aslında ama geri alıp bir bakalım. Hani biraz daha dikkatimizi oraya vermemiz gerekiyor çünkü beton yollarda ayrımlar falan çok olur arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Gözünüz yerde olsun burada yani. Ve yavaş gidin.
Evet bunu gördüm mü kaçacağım baba.
Şimdi burada bak birleşik. Beton birbiriyle birleşik. Ama sol virajın içine girdiğimizde orada bir kayma olmuş ve iki
Baya baya yolun kaymasından dolayı buraya bir de böyle bir minik bir şeyler çıkmış. Tam çok tehlikeli lan.
beton parçası açılmış. Fay hattı gibi açılmış. Ön tekerlek oraya girince ne oluyor? Çıkamıyor. Ve motosiklet düşüyor. Volkan ne yazık ki düşüyor.
Parça beton hepsi tek tek koymuşlar değil mi? O sanki böyle dikdörtgen dikdörtgen parçalar yerleştirilmiş gibi.
Ufuk. Skuterıyla Ufuk gidiyor. Yeşil yanıyor. Orada kırmızı da geçiyor birileri falan. Hadi görmedik onları diyelim ama Ufuk'un düşüşünü görüyoruz. Cıbıl eller.
Bura şeyin ora değil mi la? Ataşehir'in orada bir AVM vardı. Neydi adı onun? Onun yokuşu değil mi arkadaşlar?
Hadi görmedik onları diyelim ama Ufuk'un düşüşünü görüyoruz. Cıbıl eller yere, bütün taşıdığı mal mülk dağılıyor.
Abo her şey dağıldı lan.
Yazık. Üzülüyoruz tabii böyle
Metropolün ora ha? Biliyorum ne dalga geçiyorsunuz lan.
olunca. Niye böyle oldu? Bak o kırmızıda geçiyor araba.
Normal.
Niye böyle oldu? Çünkü yerler ıslak.
Yağışlı hava.
Bak hele yağmur yeni başlamış gibi. Yağmur yeni başladığı zaman Ufuk'cum çok tehlikelidir.
En kaygan zamanıymış.
Çünkü tutuş kaybı çok fazla olur. Elastik değilse,
En tehlikeli. Ve büyüklerimiz de hep öyle söyler. Yağmurun ilk yağdığı an en tehlikeli anı. Jilet gibi kayarmış. Suudi Arabistan'da ışıklarda beklerken sağda 10 araba vardı. Arkadan çok hızlı tır girdi, 15 kişi vefat etti. Devlet orada ne kadar insan şahit olan varsa herkese 33 saat karakolda bekletti. Olay çözülene kadar ifade verdik. Sebebi duran araçlarında bir hatası olup olmadığı. Kazadan kurtulan kişiler için bir toplantı yapıldı ve her türlü desteği vermeye hazırız diye bazı kişiler para istedi, bazı kişiler sadaka verilmesini istedi. Nasıl bir olaymış lan o? Mekanları cennet olsun.
amortisör de değilse sonuç bu. Özgür'le devam. Sıkışık trafik. Yanında bir motorcu var. Özgür de soldan soldan gidiyor.
Kapı mı açılacak?
Yandaki motorcu sağa giriyor. Özgür ben de gireyim diyor. Değil mi? Demez mi insan? Der ben de gireyim. Şimdi girdin çok güzel ama dikkat edeceksin.
Ay.
Kapının biri açılıverir. Pat diye çarparsın Özgür. Gel başa gel. Gel. Bak şimdi buraya girdiğin an artık her şeyi düşüneceksin.
Dörtlü yakmış mı?
Kırmızı araba, beyaz araba, şu araba, bu araba. Hepsi kapı açabilir. Hepsi.
Bunu buna var da tahmin etmesi de zor ya.
Muhammed, çarşı gibi bir yer burası. Aman yavaş. Buralarda çok yavaş arkadaşlar. Bu çarşı gibi olan yerde. Çünkü normalde trafik olmaz orada. Çarşı burası ya.
Bir anda biri fırlar önüne.
Sola doğru açılıyor. Sağa girecek. Sinyal var mı?
Aman diyeyim ha.
Yok. Aynaya bakmak var mı? Yok. Ne var? Ne var? Hiçbir şey yok. <laughs> O zaman yani şimdi burada kamyona da yol vermiyor. Devam ediyor. Şu sağa girmek için sola açılıyor ama bak aynaya bak ya. Bak ben baktım gördüm.
Harbiden laps diye gözüküyor ha.
Geliyor. E sen sinyal vermeyince ne bilsin o senin sağa döneceğini? Değil mi?
Direkt geldi adam la.
Hız ve yön değiştirmeden aynaya bakın diyor kitap. Hız ve yön değiştirmeden önce. Hadi dikkat edelim bakalım. Atakan nasıl dikkat etsin ya? Bak spin ata ata.
<laughs>
Hadi dikkat
Final boss amına koyayım, motor biçen. <laughs>
edelim bakalım. Atakan nasıl dikkat etsin ya? Bak spin ata ata gelen bir gelin arabası. Ya gelin damat olunca ne oluyorsa şunlara bak ya. Arkadaki çok fena.
Oo hala geliyor lan.
Arkadaki. Şuna bak, şuna şuna şuna. Ay büyük şoför. Şumer. Şumer ne oldu bu arada ya?
Montajer.
Metin sürüyor. Yine çarşı gibi bir yer. Durdu. Taksiye yol verecek. Arkadaki niye durdun deyip Metin'e dokunuyor. Çok var herhalde taksinin gelmesi, onu mu düşündü? Eren de yapıştırmış gidiyor ama bak. Vallahi böyle içim kalkıyor. Hi oluyorum böyle. Bir de bir şey var mı? Sen iyi misin falan. Evet, dikkatli olun ya.
Kapı açılır.
Şimdi efendim, tuzlu su motorcusu ne yapmış?
Kapı açılır. Tuzlu su motorcusu.
Oraya bir gireyim diyor ama döndüremiyor gidonu çünkü kask takılıyor.
Ne oldu lan?
Bak
Aa çok tehlikeli ha.
gireyim diyor ama
Yalnız çok tehlikeli. Bir hızlansa mızlansa bir şey olsa.
döndüremiyor gidonu çünkü kask takılıyor. Bak o saçma sapan kaskı, kask çok saçma sapan bir kask, onu baştan söyleyeyim. O saçma sapan kaskı oraya sıkıştırmış, gidonu sağa çevirirken oraya sıkıştığı için gidon dönmedi ve orada kaldı. İyi vallahi düşmedi, çarpmadı. Şimdi yine aynı yere koymaya çalışıyor bak, aynı. Takayım şunu diyor. Neyi takacak? Yok, gitmiş kırmızı klips. Ya sen bu kaska nasıl güveniyorsun? Şu kadarcık düşmeyle o kask gitmiş, kendisi kırılmış zaten. Yarım metreden pıt diye düştü. Bak
Kral ne gerek var bari harbi bir koluna moluna tak yani. Bir de ne gerek var ya? Ay hiç güvenlik önlemini almana yaramıyorsa, bir de zarar veriyorsa ya götürme yanında daha iyi ya.
parça burada. Sen şimdi bunu alacaksın, tamir edeceksin
Fuck.
ve bir artçına vereceksin, öyle mi? Sakın. O kaskı attığını görmek istiyorum.
Göreceğiz. Gelecek videoda göreceğiz.
Utanalım bakalım. Mert kırmızı ışıkta duruyor.
Bak bak.
Bak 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 bak.
Koskoca otobüs ya.
Cisime bak cisime.
Ayıptır. Ayıptır. Kaldırımda insanlar yürüyor. Umrunda mı bunun? Bunun umrunda mı? Korna çalıyor bir de. Kız çekiliyor yazık orada bak ya. Çağrı'nın videosuna bakalım.
Baba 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 baba.
Bak bisiklet yolundan gidene bak ya.
Bisiklet yolundan gidiyor bak bak.
Bisiklet yolu orası, bisiklet. Yol bomboş ayrıca.
Bisiklet de yoldan gidiyor.
Ömer bekliyor kırmızı ışıkta. Beyaz araba geç kaldı. Gidiyor.
Üstüne düşecek.
Pekala. Baba o.
Baba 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 baba.
Ne güzel abi, bir de oradan geçemem, öbür taraftan geçeyim diyor. Utanmaz.
Deli.
Hadi bakalım defterler, kağıtlar, kalemler çıksın.
Ankara.
Geliyor ne beklenir? Durdurdum. Erkin ne beklesin? Bir kavşak yeşil yanıyor Erkin'e.
Şuradan bir siyah Passat çıkacak. Siyah Passat.
Onun da sürati 60-70 civarı sanıyorum. Bak geçene bak bak.
Aa baba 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 baba.
Bizim oğlan nasıl geçiyor oradan, gördünüz mü? Gördünüz mü? Yani hangi birine kızacağız? Otobüsçüsüne mi, dolmuşçusuna mı, motorcusuna mı? Ali ne beklesin Ali?
Vallahi şu arabadan bakan korumaları çıkıp Ali'yi dövecek. Ne olabilir? Burada hiçbir şey olamaz ki ya.
Ali burada ne
Kapı açılmaz abi. Bu en fazla bu olur.
beklesin? Hadi söyleyin. Sağdan, soldan, önden, arkadan, yukarıdan, aşağıdan. Ya bak bak
Yok artık ya. Baba baba bir de sırta sırta gidiyorlar la.
gelenlere bak. Hey koçlarım benim. Abdurrahman'la devam. Bir viyadük üstü, bir bağlantı noktası.
Daha orada bir işlem bir şey var. Yol çalışması gibi bir şey var. Çünkü bu araba çok aniden sağa bir refleks verdi arkadaşlar.
Abdurrahman burada neyi beklerse kendisine büyük bir iyilik yapmış olur. Durmuş bir araç bekler misin?
Belli ya, evet abi.
Durmuş, durmuş. Bozulduysa bir şey demeyeceğim ama öyle de değildi ya.
Orada ama bir şey olduğu belli.
Durmuştu sanki. Burak gidiyor. Yine bir viyadük. Durduralım şurada. Heh, tam burada durdurduk. Ne beklesin Burak?
Ne bu geyik boynuzu falan mı çıkacak? Ne çıkacak? Şu ne? Vallahi burada ne beklenir? Bir yol şeyinden dolayı tersten araba gelmesini beklemem. En fazla bekleyeceğim belki bir hayvan çıkabilir ya da şurada bir araç durması.
Ha, 107, 110 falan süratler de öyle. Arabaların da süratleri öyle. Ne beklesin? Karşıdan gelen bir araç.
Yok artık ama ya. Yuh amına koyayım be. Nasıl yapabiliyorlar oğlum bunu? Ben hala çözemiyorum. Nasıl yapabiliyorlar lan bunu? Adam bayağı ters şeritten çatır çutur geliyor la.
Ve kedi gibi sığınmış bir yere dolmuşçu.
Davara bak.
Derse geldik. Motor günlükleri 35 gönderdi. İzmir burası. Altın yolun herhalde şey bağlantısı. Bornova bağlantısı.
Viyadük geniş bir viraj. İnişte başladı. Öndeki araç fren yaptı.
Yalnız yol çok eğimli böyle jilet gibi lan.
Geniş bir viraj. İnişte
Harbi full kaydıracak bir yola benziyor.
başladı. Öndeki araç fren yaptı.
Selamlar, hoş geldiniz.
Ve motor günlükleri düştü. Neden ne güzel dönüyorlardı, böyle başlamışlardı bı diye. Alın burası orası. Bak şimdi motorun oraya koydum. Kırmızı motor dönmeye başladı. 30 derece diyelim. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Ama bağlantı yaklaştığında ne oluyor? Keskinleşiyor. İşte tam orada düşüyor. Şimdi ilk başladığındaki çap bu. Yeşil virajın başlangıç çapı. Bitiş çapı ise kırmızı.
Çap endeksleme üzerinden indikatör yapması lazım burada.
Ne kadar büyük fark var arada biliyor musunuz? Çünkü oraya katılım yapacak o araçlar. Dolayısıyla çıkışlar her zaman için daralır. Aklınızın bir tarafında olsun. Limit noktası takibini biliyorsanız sorun yok ama bilmiyorsanız o zaman bunu bilin bari. Bağlantıların çıkışlarında virajın daralacağını, daha keskinleşeceğini lütfen bilin. Asıl olan tabii limit takibiyle bunu
İndikatör evet. Kar indikatörü.
görmek ama görmüyorsanız da böyle öngörüde bulunabilirsiniz. Arkadaşlar bunlara dikkat lütfen ya. Gözünüzü seveyim dikkat. Anlaştık mı? Petrol Ofisi Maximoto
Yaklaşıyor. Espri yaklaşıyor.
motosiklet yağlarının sunduğu bir programın daha sonuna geldik. Instagram'ınız varsa Yolda İki Teker hesabını mutlaka takip ediyorsunuz. Orada eğitim videoları yayınlıyorum. Yolda İki Teker. Ve bugün bir sponsorumuz daha var. Hangi Kredi? Sıfır faizli kredileri görmek için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz. Ya bitti, yine bitti. Siz diyorsunuz ki haftada 2-3. Bu arada ben aslında hastayım.
Çok geçmiş olsun hocam.
Çünkü Marmaris'ten eğitimden dönerken tüm gün yağmurda sürdük. Bir terledik, bir üşüdük, bir terledik, bir üşüdük derken
Ama bu ara çok yağmur yağıyor ya. Bu ara çok feci yağmur yağıyor. Ya aslında şu barajlar doluyor mu ya? Ankara'da en son camsil akıyordu musluklardan. Sular bitmiş, mavi mavi camsil akıyordu ya.
biraz şifayı kapmışım. Sesimde kötülük varsa hepinizden özür diliyorum ama dinlediniz bitti zaten artık. O zaman hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.
Arkadaşlar kar ve yağmur. Bunlar önemli. Gelmesi lazım. Kar ve yağmur. Bize demir lolo. Aynen öyle. Abi ben İzmir'de yaşıyorum. Altın yolda full kaza alıyor. O Bornova'ya bağlayan yol değil mi? Yanlış anlamadım. O taraflar sıkıntı zaten ya. Çap ile ilgili açıklama.
Daha formasyonel, daha doğru dizilim ve bence parselasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun oynayabilir.